Yine gecelerdeyiz. Sabaha dönelim. Bugün 18 Ağustos Perşembe. Yine yeni evdeyim. Yeni evdeyim çünkü çok ufak bir şey geldi. Aramıza yeni katılan arkadaş. Şimdi onun bir demonstrasyonunu yapacağım. Buradan ayakları çıkıyor. Sonra bu böyle açılıyor. Bu da böyle yatıyor. Oldu mu sana yatak? <laughs> Gösterildiği gibi ayarlanır. Ayarladığınız yerde kalır. Demonstrasyon bitti. Akşamüstü de bir şeyler gelecek ama yapmam gereken daha önemli bir şey var. Çıkalım. Şimdi biliyorsunuz eve girince bir şeyleri açtırmanız gerekiyor. İşte suyuydu, elek falanıydı filanıydı. Ben en sona bir tane bir şey bırakmıştım. Onun da adı doğalgaz. En sona onu bıraktım çünkü pahalı. Ama artık bir noktada açtırmam gerekiyor. Sevmiyorum yani böyle, hani bank var. Bankın diğer tarafında biri var ve oraya gidiyorsun ya. Öyle yerleri sevmiyorum. Sıra numarası aldığın yerleri sevmiyorum. Neredeyim lan ben? O zaman bundan sonrasını katırlarla devam edeceğiz. Bu katırlarla. Çünkü bilmediğim yere arabayla girmem. Hele kamerayla hiç girmem. Orada igdaş var uzakta. Gel buraya. Merhaba. Hoş geldin. Hallettim. 3 dakika kala yetiştim. İgdaş'ın bu çalışma arzusuna teşekkür ederim. Hadi gidelim. Şimdi şuraya geldim. Bir şey bastırmam gerekiyor. Bugün bizim eve Ezgi ile annesi gelecek ve şöyle bir şey bastırmam gerekiyor. Düğünün oturma şeysi. Evet. Düğünde oturma planı olur. Ama bizim düğün farklı. Eve gidince bunu anlatacağım.
Şimdi bizim düğün de şöyle bir şey var. Böyle oturmalı bildiğin düğün gibi değil. Ayakta böyle barımsı böyle taburelerin olduğu falan böyle bir düğün olsun istedik. Çünkü hani herkes ayakta olsun, herkes daha çok eğlenebilsin falan. O yüzden genç popülasyonumuz da fazla. Neredeyse %40 40 gibi. Bayağı iyi bir oran yani. Tabii herkesi düşünerek oturmalı yerler de koyduk ama asıl amacımız herkesin ayakta, kimsenin tek bir yemeklerde böyle ellerde gel. Bu arada şu anki ışıkla alakalı bir şey söyleyeceğim. Şu an güneş battı. Çünkü bugün düğünle alakalı çok, o yüzden her zamanki o parlak ışık yok. Ama eğer mesela parlak bir ışık istersek mesela böyle bir şey yapabilirim. Ama da mesela bu da çok parlak oluyor. Gördüğünüz gibi. O yüzden bunu ışığın üstüne atıyorum. Böylece ufak bir şey geliyor. Evdeki malzemelerle yapabileceğiniz şeylerin gerçekten haddi hesabı yok. Şimdi yeni bir şey deneyeceğim. Bunu bundan sonra bazı zamanlarda yapacağım. Kahve zamanı diye bir şey yapıyorum bundan sonra. Her vlogda yapmam. Arada sırada yaparım. Ama kahve zamanına başlamadan önce bir ezgilere gitmemiz gerekiyor.
En sağ taraf dans pisti dediği yerin
Oralara büyükleri koyamazsın.
şuralarda.
Hani maksimum kuzen muzan koyabiliriz oraya böyle.
İşte bak bizim 20 kişilik.
Ama anneanneleri falan koyamazsınız oraya.
20 kişilik.
Yaklaşık kaç saattir masa yapmaya çalışıyoruz? Siz yapmaya çalışıyorsunuz, ben sizi izliyorum.
3.
3 saattir. Hem de biz masalı düğün yapmıyor olmamıza rağmen.
Evet.
Peki neyi yapamadık tam olarak?
Ben çok ilgilenmiyorum.
Peki düğünümüzde yağmur yağacak olmasıyla ilgili ne düşünüyorsun?
<laughs> Düşünmüyorum. Çok rahattım ben ya. Böyle bir rahatlık geldi bana.
Kahve zamanı. Bir. Oh. Tanıdınız mı? Evet. Çünkü şu bölümde kullanmıştım. Bunun yenisini <laughs> çekeceğim, mutlaka çekeceğim ama şu anda sıkışık bir gün. Bugün çekemedim, başka gün çekerim.
Başlıyorum. Snapchat'te söylemiştim böyle bir şey yapacağım. Tuğçe Yaba sormuş. Kendini spora motive etmek için ne yapıyorsun? Motive olma konusunda kendimi şöyle güçlendiriyorum. Ben bir şeyleri zorla yapabilen biri değilim. Yani bir şeyleri bana zorla yaptırmaya çalışırsanız onu mutlaka yapmam. Bu beni çok kötü bocalatan bir his. O yüzden yapmak istediğim şeylerde sevdiğim güzel noktalar arıyorum. Beni o olaya daha çok bağlayabilecek. O güzel noktaları bulunca o güzel noktalar hayatıma bir şeyler katıyorlar. Ve hayatıma bir şeyler katınca onlar benim alışkanlığım oluyor. Ve o alışkanlığı bırakmamak için motivasyonum sürüyor. Böyle. Başka bir sorusu daha var. İlk YouTube videoları fikri nasıl çıktı? Bu vloglar için mi söyledin yoksa diğerleri için? Ben vloglar için cevaplayayım. Çok bir şey yapmak istiyordum. Yani sürekli bir şey yapmak isteyen biriyim ama her zaman hayatım boyunca böyle değildim. Bu bende yeni oluşan bir şey. Bunda babamı kaybetmenin rolü çok fazla. Babamı kaybetmemizle beraber şöyle bir şey oldu kafamda. Yani ben şu an 27 yaşındayım. Acaba şu an inanılmaz enerji doluyum. Yani günde 2 saat uyuyarak işte kaç 3 hafta oldu. 3 haftadır her gün video yapabiliyorum. Böyle bir enerjim var içinde bu yaşımda. Ve bu kaç yaşına kadar sürecek bunu bilmiyoruz. Bu önemli bir şey. O yüzden yakınlaşıyorum. Her gün bir şey yapayım dedim. Yani normal işlerim olsa da her gün üretecek bir şey olsun. Ve sonra ileride baktığımda, dönüp baktığımda işte her gün her gün yapmışım diyeyim kendime diye böyle bir şey yaptım. Ve insan her gün ne çekebilir? Her gün yaptığını çekebilir. Her gün yaptığını çekmek de sıkıcı olabilir. O yüzden işte böyle bir şeyler ekleyerek her zaman hareketli yapmaya çalışacağım. Elimden geldiğince. Neredesin telefon? Buket Çelik sormuş. Kaç çocuk istiyorsunuz abi? Bu sorunun cevabını vermek için yanıma Ezgiş'i aldım. Ezgiş, soru şu. Kaç çocuk istiyorsunuz?
İki.
2. Hatta şöyle dedim. Olursa önce erkek sonra kız.
İki iyidir yani.
2 iyi ya.
Yalnız kalma.
3 de olabilir. Ama okul paraları pahalı.
<laughs> Devlete yollarız ya, çalışsın.
Çalışsın tabii. Ben çok çalışkan bir öğrenciydim.
Ben bizim lisede ilk 3 ders hep bloktu.
Vlog muydu?
<laughs> Vlog değil, blok.
Ha.
Böyle. Okula gidince ilk 3 ders uyurdum. <laughs>
<laughs> Ben hiç ders dinlediğimi hatırlamıyorum ya.
Ders mi?
Hep başka bir şeylerin peşindeydim okulda da.
Biliyoruz neyin peşinde olduğunu.
Manitacılık mı? E tabii kan kaynıyor. Ne yapacağım?
Delikanlı.
İşte şimdi evleniyoruz.
Ne yaparsın?
Seni seçtim Pikachu.
Ay ah. Ne kadar uykulu gözlerim.
Uykulu gözlerle. O zaman teşekkür ederiz sana. Bu güzel cevap için.
Biz de sana.
Ne için?
Hı.
<laughs>
Uyuduğumuz için. <laughs>
Şimdi geri dönebiliriz. Evet, bu kadar. Daha bir sürü soru var. Çok teşekkür ederim yani sorduğunuz için. Ama daha fazla yaparsam sıkıcı olur. O yüzden şimdilik bitti. O zaman dağılabiliriz. Neredeyim lan ben? Meseler bari.